Hakkari giriş çıkış kontrol noktasındayım. Daha yine kahvaltımı yaptıktan sonra direkt otostopa başladım. Abim birisi aldı beni. Hemen şu kenara bıraktı. Tabii ki yine askerler kontrol etti. Gidiyorum ileriye doğru, bakalım arabada getirebileceğiz mi? Aynı zamanda çevirme yapıyorlar. Kontrol devam ediyor. Fazla çekmeyeyim çünkü başım belaya girebilir. Abi sonunda o köprüden geçiyoruz abi. Efsane sallanan bir köprü. Bir tane abim buldum. O dedi seni geri götüreceğim. 6 kişilik kafileyle gidiyoruz abi. Bunlar da herhalde çadırcı. Efsane ya. Azmin sonucu. O efsane köprü. Bakalım şu vadiye ya. Vallahi şu vadiye bir bakalım ya. Benim için ayrı bir keyifli olacak o kadar uğraştan sonra. Şimdi bir şelaledeyiz. Aynen. Efsane abilerim vadiye yakına gidiyorlar. Efsaneler ya. Bayağı zirvedeyiz. Cennet Cehennem Vadisi'ne az kaldı. Burası da herhalde cennet bölgesi. Manzaramız bu şekilde. Daha gideceğiz. Şelale akıyor. Vallahi herhangi bir bilgim yok. İnternet çekmiyor. Zaten kaç gündür interneti zor ya buluyordum. Hiç herhangi bir şekilde araştıramadım. Ama burası Cennet Cehennem Vadisi'nde herhangi bir yerde şelale. Hiç pek bir bilgim yok. Çünkü bu bölgelerde internet çok sıkıntılı. Zaten benim bir de hattım problem. O yüzden internette sıkıntı yaşıyorum. Bilgi de edinemiyorum. Abi nasıl tırmanıyor bak.
Bak abi, profesyonel dağcı bayağı da iyi ya. Genç ve dinamik, nasıl tırmanıyor ha. Helali var vallahi. Koyunlar girdi mi artık buradaki otlar sararıyormuş. Normalde yemyeşilmiş her yer abi. Efsaneymiş. Abi nasıl tırmanıyor ya. Vallahi. Daha yaylaya gideceğiz. Buralarda aşağı bölge. Şelalenin yanında mola verdik. Hala bir şelale yanında mola verdik yine. Dağcı kafilesiyle bu arada geldim ben. Bir tane abi buldum işte. O abi gel tam seni de götüreyim dedi. Ben çünkü gelip gelip gidiyorum sürekli. Hakkari'ye gidiyorum, buraya geliyorum, Hakkari'ye gidiyorum. Karahan ne bir köye geliyorum. İşte en sonunda abi dedi seni gel götüreceğim. Abi kaçak köprüden geçtik işte. 4 kişilik dağcı kafile grubu ile 2 tane şoför bir de ben geziyoruz yani. Dağlar efsane ya. Daha yaylaya doğru çıkacağız. Arabada biraz dinleniyorum. Vallahi yollar kötü. Dağcı grubu da vallahi bayağı kondisyonlular abi. Tenörden belli nasıl yürüyorlar ya. Nasıl tırmanıyor. Helal olsun ha. Tam profesyonel ya. Aynı ben ha. Yayladayız abi. Dağcı abilerim buzullara doğru, şelaleye doğru tırmanıyorlarmış. Ben de onlara eşlik edeceğim. Bu zorlu mücadelede. Biz de tırmanmaya çalışacağız. Kendi çapımızda. Yeşillik hep solmuş ya, sararmış. Evet, tırmanmaya devam ediyoruz. Şu karşıda görünenler buzullar. Hala kar mı? Buzul var bu arada. Etrafta manzara muazzam. Profesyoneller, orta profesyoneller, tabii ki de en acemisi olarak bütün zirveye çıkmışlar. Türkiye'nin bütün dağ zirvelerine çıkmışlar. En son da bura. Burada bir dağ var karşıda, Cilo Dağı. Oraya da ters taraftan çıkmışlar. 3 gün önce bu kafile. Çok iyi ya. Çok profesyoneller ya. Helal olsun. Kaçkar Dağı, Ağrı Dağı, Aladağlar. Hepsi. Son zirve buymuş.
Vallahi helal olsun ya. Buzullara doğru gidiyoruz. Bayağı bir tırmanacağız. Evet, yaklaşık 1,5 saattir tırmanıyoruz. Buzullara hala az kaldı. Evet, buzullara doğru gidiyoruz. 5 kişilik bir grupla, 4'ü dağcı, biri gezgin. Hemen hızlı gitmeliyim. Aynı zamanda dağcılık çok değişik bir branş türü. O yürürken daima önüne bakman lazım. Her an her şey olabilir. O yüzden öyle. Buzlar çok erimiş ama yine de hala var buz biraz. Buzullara gitmeyin gitmeyin dediler, geldik. Abi burası efsane ya. Bayağı bir serin hava bu arada. Buzullara çıkmayın diyorlar. 3 kişi çıkmış oraya. Yavaş yavaş yağmur atıştırıyor. Evet, bunlar buz abi. Su buz gibi. Buraya cehennem diyorlar. Ne için? Bu arada iki gezginin öldüğü yer şu karşı buzulların orası. Bu şekilde muazzam ya. Hala yasak koyduklarına rağmen abi 4 kişi oraya çıkmış.
Cehennem. Şimdi biraz daha ileriye gidiyoruz. Sonra bu kafilenin şey geleceği için tabii ki 4'te araba gelecek. Ben de onunla gideceğim. Abiye rica ettim abi. Valla ben de götür dedim ya. Getirdim dedim. Tamam dedi, götüreceğim dedi. Bir tane abim. Ondan sonra ben de gideceğim onlarla. Çünkü burası gece çok soğuk abi. Burası zaten buz gibi. Buzlulara bak. Ama bayağı buzlular erimiş ha. Normalde çokmuş. Bir de buraya herhangi bir şekilde buraya gelmek istediğinizde abi yazın başında gelecekmişsiniz. O zaman buralar muazzammış. Vay be, buzlara bak. Şu karşıki beyaz yerler de full buzul. 4 tane insan orada geziyor. Durmadan. Bakalım ileriye doğru bir gidelim. Yağmur atıştırıyor ama inşallah yağmura yakalanmayız. Evet, cennet cehennem dediğimiz yerin cehennem bölgesindeyiz. Ne kadar cehennem. İsmi böyle. Oğlum bu karşı taraf full buzul. Bu buzul patlaması oluyormuş. O yüzden buzulların üstüne çıkmak yasak ama insanlar çıkıyor. Bu karşıdaki her şey hep buzul abi. Su buz gibi. Bunlar da aynı bir Antarktika hissi var ya vallahi. Vallahi bir Antarktika hissi var. Hayret ediyorum ya. Muazzam ya. Şurada aşağı doğru akan şelale var. Karşıdan da akıyor. Şelalenin altına girmek yasak. İşte. Buzulların üstüne çıkmak da. Büyük ya. Hava çok serin burada var ya.
Zamanı gelmiş. Yani bu insan ağlayabilir. Kırılacak yerde yanlış zamanda yanlış yerde durmuş.
Ama bu kırılmadı orada. Burada kar kırıldı. Neyse.
Olabilir.
Yani şu tarafa oldu.
Abi buzulun kırılıp insanların öldüğü yerden bahsediyorlar.
Bir gün burada denk geliyoruz, buna bakarken daha bir şey
Bak buzul ortadan yarılmış. Çoğu yerde yarılmış abi, bak bu bölgede. Bayağı bir yarılmış. Bu şekilde dönüşümüz başlıyor. Güzel sohbet, güzel anılardan sonra dönüşümüz başladı. Yaklaşık 1 saat 20 dakikada gelmiştik. Şimdi saat 2:23 geçiyor. Yaklaşık 1 saat, 1,5 saatte de döneriz herhalde. Gidiyoruz. Yolculuğumuz bu şekildeydi cennet cehennem mağarasına da.
Dönüşümüz hala devam ediyor. Yürüyoruz. Güzel bir cehennem tarafından çıktık. Şimdi o yaylada cennet diye geçiyor. Oraya gidiyoruz ve oradan artık geldiğimiz köye ineceğiz. Geçtiğimiz köprü tarafından. Benim için bugün muazzam bir deneyimdi. Ve böyle profesyonel insanlarla da yürümek ayrı bir bana bir şey kattı. Hava burada çok soğuk, iyice serin oldu yani. Gece kesinlikle burada kalınmaz. Çok iyi profesyonel malzemeler olması lazım. Yani hele benim malzemelerim uyku tulumum yazlık olduğu için burada kalması çok zor, imkansız. Çünkü burada <laughs> daha buzullar erimemiş. Çoğu erimiş de yani hala buz var burada. O görünen beyaz kısımlar hep buz. Orası çok soğuktu.
Dedim asker, askerler arabamı etrafına sardılar.
Çekiyor ama abi. Çeksin.
Çık, o adam nerede? O adam nerede? Dedim ne adamı? Ne adamı? Dedi orada bir adam getirdi. Ya burada. Çık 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 yat yere yat yere yat yere. Valla yatırdı yere.
Bunun fiyatı nedir?
6000 lira abi. Belki şimdi daha pahalandı. Burası cennet. Cennet cehennem dediydim ama Mergan yaylasıymış abi. Burada muazzam. Tabi buraya biraz yaz başlangıcında gelinecekmiş. O zaman muazzam güzelliği var. Bu şekilde abimgilde de çay içtik. Şimdi gidiyoruz ya. Böyleydi.